Merhaba sevgili izleyiciler, Anatolia Didim Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 3 dönüm metrekare arsa üzerine kurulu olan 20 adet villalardan bir tanesinden bahsedeceğiz. Villamız havuzlu site içerisinde bulunuyor. Bu yapıya şöyle diyebilirim. Didim'in en nadir havuzlu sitelerinden bir tanesi. Birazdan havuzu size göstermiş olacağız. İnan ki Didim'de bu büyüklükte bir havuzlu site bulma imkanınız yok diyebilirim. Havuzu çok şahane, çok güzel. Peyzajı, mimarisi her şeyle çok güzel yapılmış. Özellikle evin içine geçtiğimiz zaman, villaların içine girdiğimiz zaman kendiniz de göreceksiniz. Komple camla kaplı olduğu için evin içi çok aydınlık, çok ferah. Şimdi bizim kameraman arkadaşımız size peyzajını böyle bir göstermiş olsun. Şöyle baktığımızda dört tarafı yol, bu sitenin dört tarafı yol, her taraftan girişleri mevcut. Peyzajına baktığımız zaman çok şahane, güzel bir peyzajı yapılmış. Kamera sistemleri kurulu, çok temiz, güzel villalardan bir tanesi. Bunlar 3+1 ebeveyn banyolu villalar. Havuz cephesi olanlar da var. Havuzun diğer tarafına, yani bahçe kısmına bakanlar da var. Elinizi çabuk tutup almanızı öneririm. Çünkü yarısından fazlası satıldı. Kalan villalarda da umarım müşterilerimizden bir tanesine nasip olur. Şimdi bu görkemli güzel havuzumuzu bir göstermiş olalım. Şöyle baktığımız zaman 3 dönümlük arsanın boydan boya komple havuzla kapatmışlar. Zikzaklı, çok güzel, temiz bir havuz, çok geniş, çok kullanışlı bir sitemiz olmuş oluyor. Dediğim gibi her açıdan da farklı girişleri bulunuyor. İşin açıkçası şu anda villanın ve sitenin içerisini gezmeye kalksak akşama kadar neredeyse abartı olabilir belki ama neredeyse bitiremeyecek duruma geleceğiz şimdi. O yüzden çok fazla uzatmadan, sizleri de çok sıkmadan, sık boğaz etmeden biz sitenin içerisine tanıtımını yapacağımız örnek dairelerden, örnek villalardan bir tanesinin içine geçip size tanıtımımıza devam edeceğiz kaldığımız yerden. Güncel fiyatlardan bahsedecek olursak 300 bin Euro'dan pazarlıklı fiyatımız bulunuyor. 300 bin Euro'dan başlıyor bunların fiyatları. Tabi cephesine göre, konumuna göre, havuza bakan, havuza bakmayana göre değişiyor bunların fiyatları. Şöyle baktığımız zaman gerçekten de akşama kadar havuza girseniz sıkılmazsınız. Çünkü çok geniş, çok güzel, çok büyük bir havuzu bulunuyor. Dediğim gibi iddia ediyoruz. Şu anda Didim'de bu büyüklükte bu kadar uzun bir havuzlu site daha yapılmadı. Onu açık bir şekilde söyleyebiliriz. Evet, arkadaşımız onları gösterdikten sonra içeriye doğru geçip tanıtımımıza güzelce kaldığımız yerden devam edelim.
Şöyle ana girişimizden bu tarafa doğru giriş yaptığımızda kullanabileceğiniz oturma salonumuz burası ve genişliği gayet ideal, güzel. Renkler gri renk, burada genelde gri renk tonuna ağırlık verilmiş. Camımıza baktığımız zaman sanırım bir 5 ya da 6 metre var değil mi Emrah? 5 metre kesim var ama ölçmedik gerçi. 5 metre rahat var. Genişlikte güzel bir sürgü camımız bulunuyor. Buradan çok güzel bir havuz manzarasına sahip ve hemen dönüşümüzü yaparken size mutfak dolaplarından bahsedelim. Mutfak dolaplarımız komple lake, mutfak malzemesi, mutfak dolapları kullanılmış. Beyaz ve gri tonları. Tezgahımız ise çimstone, beyaz çimstone mermer ve iki gözlü olacak şekilde granit evye kullanılmış. Tezgah aramıza yine gri renkli 60'a 120 granit fayans kullanılmış ve buraya da bir ada dediğimiz güzel bir servis alanı da diyebilirsiniz. Burada yemeğinizi de yiyebilirsiniz. Farklı şekilde değerlendirebileceğiniz güzel bir alan oluşturmuşlar. Hemen burada merdiven altı boşluğunu değerlendirmek adına bir tane tuvalet koymuşlar. Evet, tavanlarımıza da baktığımız zaman tavanlarımız komple, oradan bahsetmeyi unutmuştuk. Tavanlarımız komple alçıpanla kapatılarak led ve spot aydınlatma kullanılmış. Buradan yukarıya doğru ilerlerken basamaklarımız, mermer basamaklarımız çimstone beyaz renkli basamaklar kullanılmış ve aydınlığı artırmak için led alçıpanla kapatılarak led oluşturmuşlar. İki katlı villalar oluyor bunlar. Gayet güzel, gayet geniş, ferah villalar. Bu kata geldiğimiz zaman 3 adet yatak odası, ebeveyn banyolu yatak odamız da var tabii ki. Bir tane de ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunuyor. Arkadaşımız direkt ortak kullanımlı banyo tuvaleti size göstermiş olsun. Şöyle baktığımızda burayı da bir gösterelim Emrah. Bir saniye. Şunu şöyle burayı da çamaşır makinesi olarak yukarı tarafa düşünmüşler. Gayet mantıklı ve güzel bir şekilde değerlendirmişler. Duşakabin yerimiz banyolarda geniş ve ferah. Geldik birinci yatak odamız. Birinci yatak odamızdan şöyle çok güzel bir, dediğim gibi havuz manzarası bulunuyor. Buranın en güzel tarafı yine bahsetmek istiyorum. Tabii ki de havuzunun çok büyük, çok geniş olması. 20 adet villadan oluşuyor. Bahsetmiştik size. Bu 20 adet villadan yarısından fazlası satıldı. Eğer ki havuzlu siteden yer almak istiyorsanız size önerim burayı kaçırmamanız, elinizi çabuk tutmanız. Burayı gelip alıp hemen yerleşmeye müsait. Çünkü kat mülkiyetli yapılar iskana alınmış, hiçbir evrak eksiği bulunmayan güzel yapılardan bir tanesi.
Şöyle baktığımda zaten ben de gerçekten de villalara bu şekilde büyük camı yakıştırıyorum. Nedeni diyecek olursanız aydınlığı artırıyor, içerisini ferahlatıyor, çok daha kullanışlı hale gelmiş oluyor. Tavanlarımıza baktığımızda şöyle görmüş olduğunuz gibi komple alçıpanla kapatılarak spot ve led aydınlatma kullanılmış. Biz bu sitemizin çekimini, akşam çekimini de yapacağız. Akşam ayrıca bir güzel gerçekten içerisi. Onu sizinle muhakkak ve muhakkak paylaşmaya gayret edeceğiz. Açıklamalar kısmında bilgilerimizi paylaşacağız. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Almak isteyen müşterilerle randevu sistemiyle gelip size yardımcı olmaya çalışacağız. Şöyle baktığımızda Hilton lavabosundan tutun diğer malzemelerine gayet kullanışlı, güzel malzemeler kullanılmış. Bu ebeveyn banyolu yatak odamızdan balkona çıkışımız mevcut. Diğerinden de balkona çıkışı mevcuttu ama biz diğer yatak odasından balkona çıkışımızı yapıp oradan sonlandırmaya çalışacağız. Geldik üçüncü yatak odamız. Şöyle baktığımızda gayet güzel. Dediğim gibi bu camlar özellikle içeriği daha da çok aydınlatmış, daha da çok güzelleştirmiş. Yerler yine 60'a 120 granit fayans kullanılmış. Yine gri rengi ağırlık verilmiş. Baktığınız zaman fayansın olması avantaj. Neden diyecek olursanız kafanız rahat. Parkelere oranla daha daha sağlıklı ve hem de serin olmuş oluyor. Kapılarımıza baktığımızda da komple lake, güzel bir model seçerek lake kapılar kullanılmış ve devamından geçiyoruz hemen balkonumuza. Şöyle her iki yatak odası da balkona bağlanıyor. O açıdan da kullanışlı bir duruma gelmiş oluyor. Baktığımızda dış cephesinden tutun her şeyine gayet kullanışlı güzel bir yapı olmuş oluyor. Buradan da arkadaşımız havuzu yine tekrardan size bu şekilde göstermiş olsun. Evet değerli izleyiciler, bu ve buna benzer yerler için kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Dediğim gibi daha çok paylaşım yapacağız. Daha farklı yerleri sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Kalın sağlıcakla. Bir tekrardan bahsetmiş olalım. Güncel fiyatımızda 300 bin Euro'dan başlayan fiyatlarla. Görüşmek üzere.